Jackson Hole toplantısını faiz indirim sinyali vermek için bence kullanmayacaklardır. Jackson Hole biraz daha orada akademik ve merkez bankacıların kendi aralarındaki Jackson Hole toplantısı sadece Fed düzenliyor ama sadece Fed katılımıyla gerçekleşmiyor. Gözlemci olarak yabancı ülke merkez bankaları temsilcileri de gidiyor ki işte bizim mevcut Merkez Bankası Başkanımız Sayın Karahan geçen seneki, yani göreve geldikten sonraki ilk Jackson Hole toplantısında da katılım göstermişti ki eski bir Fed çalışanı şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı olması itibariyle de orada birlikte sohbet ederken de fotoğrafları dikkat çekmişti medyada. Dolayısıyla farklı merkez bankalarından da katılım olacak. Onların da belki bir takım katkılarıyla veya oradaki fikir alışverişleriyle biraz daha teorik, biraz daha para politikasının oluşturulma şekline, felsefesine dair veya işte son yapılan araştırmaların, çalışmaların bulgularına dair biraz daha orada nitelikli sonuçlar paylaşılır veya yorumlanır diye düşünüyorum. Biraz tabii akademik odaklı bir şey oluyor, etkinlik oluyor Jackson Hole toplantıları. Çok fazla hani konjonktürel işte toplantı bazında Eylül ayı toplantısı veya işte sonraki Ekim ayı toplantısı özelinde, Kasım ayında sanırım bir sonraki toplantı özelinde faiz indirim sinyaline odaklanacağını sanmıyorum.